on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anmak amacıyla altı Eylül İlk ve Ortaokulu'nda düzenlenen resim, şiir ve kompozisyon yarışmasında öğrencilerin ortaya çıkardıkları çalışmalar bir sergi haline getirildi. Serginin açılışını ise İl Milli Eğitim Müdürü Sabri Caner ve öğretmenler yaptı. Daha sonra öğrencilerin hazırladıkları çalışmalar ilgiyle gezildi.
altı Eylül ilkokulumuzda, ortaokulumuzda çocuklarımızın gerçekten hissettiklerini, duyduklarını ve onların duygularının bu şekilde hem resme yansıması hem de kompozisyon şeklinde karşımıza çıkması o çocuklarımızın milli ve manevi değerlerine kadar önem verdiğinin bir göstergesidir. Biz onun için bugün çocuklarımızın bu e, yapmış oldukları çalışmaları yerinde görerek ve bunları e, taltif ederek buraya geldik. Bu şekilde kendi milli manevi değerlerine sahip çıkması ve bu doğrultuda yetişmeleri hususunda e, gerekli e, azami gayreti göstereceğiz. Ben bu duygularla hepinize yine teşekkür ediyorum burada.
Bizim okulumuzda cumartesi ve pazar günleri yine Halk Eğitim Müdürlüğü'nün, Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ortaklaşa düzenlediği e, üniversiteye hazırlık kursları devam etmektedir. Yaklaşık dört yüz elli civarında öğrencimiz bu kurslara devam etmektedir. Hafta sonları saat dokuzda başlayıp dördü on geçe bitiyor. E, öğrencilerimizin istediği her alanda e, kurslarımız devam ediyor.